Herkese merhaba dostlar. Peyami Safa, 9. Hariciye Koğuşu kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. Bölüm. 9. Hariciye Koğuşu. Gidiniz. Bir şey istemiyorum. Gidiniz. Koğuştaki odam bir demir karyola, başında bir küçük demir masa. Yerde kırmızı muşambalar, çırılçıplak mavi duvarlar, üstümde bir entari ve bir robe de chambre. Kolları uzun geldiği için kendimi bu robe de chambre içerisinde de yadırgıyorum. Hep gittiler. Yapayalnız. Çıt yok. Odaya şimdiye kadar hiç tanımadığım yabancı bir akşam giriyor. Gittikçe artan karanlık iki parça eşyayı da benden uzaklaştırıyor ve beni daha yalnız bırakıyor. Odadan gündüz ışığıyla beraber bana ait her şey çekiliyor. Evime ait hatıralar, kalabalıklar, sevdiklerimin sesleri, birçok şekiller, hayatımın parçaları, Erenköy, köşk, tren, vapur, fakülte, doktorlar, hasta bakıcılar, hayatın gürültüleri, şehir, gündüzün sesleri, her şey uzaklaşıyor. İçimde bir boşluk. Garip ve büyük bir his derinliklerime doğru kaçıyor, gizleniyor. Ruhum karartılarla, sessiz ve şekilsiz gölgelerle, eşya arkasına saklanan hayaletler gibi kendilerini göstermeden korkutan meçhul varlıklarla dolu. Kapım kapalı. Açmak istemiyorum. Açarsam hastanenin benim için hazırladığı felaketlerin hepsi birden içeri girecek sanıyorum. Karanlık bastı. Elektrik düğmesini çevirdim. Gayet zayıf bir ışık. Ancak odanın büyük çizgilerini görebiliyorum. Teferruat sarı bir belirsizlik içinde bulanıyor. Kapıma vuruldu. Giriniz. Işıklı dehlizin soluk çerçevesi önünde bir kadın. Bembeyaz bir gömleğin üstünde esmer bir baş. Siyah kaşlar, yuvarlak ve kabarık, akları parlayan, oyuklarına mıhlı, sabit, katı gözler. Yemeğiniz şimdi gelecek. Çekildi. Yemek. Tiksinti. Biraz sonra yemeğim geldi. Yaklaşıp bakmadım bile. Zaman yürümüyor, dakikalar korkunç bir sıkıntı içinde uzuyorlar, hatta dağılıyor, birikmiyor, toplanmıyor ve bir çeyrek saat olamıyorlar. Aylar, kim bilir ne birinci aylar, geçireceğim yatağıma büyük bir korku içinde bakıyorum. Yorgana elimi süremiyorum, yalnız kenarına ilişip geçici bir zaman içinmiş gibi oturuyorum. Bütün yataktan garip bir koku, hastane kokularının terkibine dahil bir unsurun kokusu yükseliyor. Galiba buhar. Derhal büyük mesafeleri, çayırları, dağ başlarını özlüyorum. Nasıl olursa olsun bir hareket, bir şey istiyorum. Hafızam kapalı. Bazı hiçbir şeyi hatırlayamıyorum. Hatta kulaklarım bile tıkandı. Göğsümde müthiş bir tazyik var. Bağırmak arzuları gelip gidiyor. Yudum yudum su içiyorum. Kapı tekrar açıldı. Aynı kadın. Tepsiyi almak için yaklaşınca yüzüme beni hiç anlamayan, varlığımı inkar eden gözlerle baktı. Niçin yemediğimi soruyor. İhtimal benim garabetim karşısında değişen gayri beşeri bir ses, çatlak ve topraklı bir ses. Hiçbir şey izah etmeyen garip bir cevap mırıldanıyorum. Çıkıyor. Dehlizde fısıltılar, yumuşak muşambalarda terlikli ayak sürtünüşleri. Uzak koğuşlardan ince haykırışlar geliyor. Türkü mü? Istıraplı bir çığlık mı? İçimde her an artan bir hayretle gözlerimin irileştiğini hissediyorum. Sanki her saniye etrafımda tabiatüstü bir alem doğuyor.
Geceyi bu odada geçireceğime inanmıyorum. Beni burada zapt edecek kuvvetle mücadele ihtirasına gebeyim. Ruhumda büyük bir hazırlığın kımıldanmaları başlıyor. Duvarda bir elektrik zili düğmesi gördüm. Bir hareket yapmak iştiyakıyla düğmeye bastım. Aynı kadın geldi. Eşikte duruyor ve emri bekliyor. Yüzüne bakıyorum ve hiçbir şey söyleyemiyorum. Duruyor. Gözlerinin akları parlayarak hiç kımıldanmadan. Ağzı açıldı ve gözleri büyüdü. Hortlak. Gidiniz, bir şey istemiyorum. Gidiniz. Duvarlar, galip duvarlar uzaklaşıyorlar. Yüksek, çıplak, mavi, dümdüz, dimdik duvarlar. Gözümün hiçbir görüş köşesi yok ki içine bir duvar parçası girmesin. Hep ve yalnız onları görüyorum. Onlardan kaçan gözlerim onlarla karşılaşıyor. Bakıldıkça uzuyorlar, yükseliyorlar, sertleşiyor ve korkak, yumuşak bakışlarıma kaskatı çarpıyorlar, gözlerimi ezecekler. Başım döndü. Deniz gibi yayılıyor ve beni çeviriyorlar. Serinliklerini hissediyorum. Denizde çıplak vücudumu saran dalgaların birdenbire taş kesilmeleri gibi duvarları giyiyorum. Hiç kımıldamıyorlar. Bütün bu hastanenin sessiz, hareketsiz, soğuk, bomboş anlarını onlar doğuruyorlar. Gözlerimi onlardan kaçırmak için yastığa da kapatamıyorum. Arkama uzanacaklarını, üstüme abanacaklarını sanıyorum. Ve onlara mütemadiyen bakıyorum. İçime serin mavilikler doluyor. Ruhlarını iyice gizleyen korkunç ve tehditkar mahluklar. Şuurları varmış gibi duruyorlar ve her an büyük bir felaket yapmaya hazırlandıkları halde avlarının korkusuyla eğlenmek için maksatlarının icrasını tehir ediyormuş gibi duruyorlar. Allah gibi kuvvetini göstermeden kuvvetli duruyorlar. Onlarla mücadele ederek vakit geçiriyorum. Fakat onlar donmuş avuçlarıyla zamanda yakalıyorlar, durduruyorlar ve hayatımın serbest akışına mani oluyorlar. Kanım soğuyor, kireçleniyorum. Birçok defa elektrik ziline basmak istediğim halde kımıldanamıyorum. Biraz yürürsem onların bana doğru geldiklerini görerek geri çekiliyorum. Nihayet düğmeye bastım. Çarpıntıyla bekliyorum. Gözlerim kapının topuzunda. Gelmiyorlar. Tekrar düğmeye bastım. Gene bekliyorum. Gelmiyorlar. Göğsümde müthiş bir baskı. Boylu boyunca bir duvarın altına uzanıp kalmışım gibi hava alamıyorum. Kollarımdan ve bacaklarımdan hayat çekiliyor. Yatağa arka üstü uzanıyorum. O vakit bir çığlık duyuyorum. Keskin, uzun, acı bir haykırış. Hayretle doğruluyorum. Kim bağırdı? Etrafımda bir kalabalık, bütün hastane adamları. Oh! Fakat ben rahatlıyorum. Ben de öyle bağırmak istiyorum. Ancak birdenbire etrafımda her şey sönüyor. Galip duvarlar uzaklaşıyorlar. Başımı siyah bir boşluk kaplıyor. Gözlerini açtı diyorlar. Şurasında on diyorlar. Ağlasın ağlasın açılır diyorlar. Kim ağlıyor bilmiyorum. Hıçkırıklar duyuyorum ve daima içimde bir rahatlama. Kulaklarımı onlara uzatıyorum. Nüzhet kim diyorlar. Sayıklıyor diyorlar.
Kollarımı onlara uzatıyorum, bir şey söylemedim sanıyorum. Ha, doktor geldi diyorlar. Tanımadığım bir adam yaklaşıyor. Etrafımdakiler kaçışıyorlar. Adam elimi eline alıyor. Etrafımdakilere uğultusundan başka bir şey duymadığım bir şeyler soruyor. Birçok ağızlar oynuyor. Tek tek kelimeler işitiyorum. Bağırdı, bulduk Nüzhet. Doktor katı işaretlerle bir şeyler söylüyor. Bir ikisi dışarı çıkıyorlar. Doktor yatağa yanı başıma oturuyor. Saçlarımı okşuyor, okşuyor. Ha, aferin, ağla, ağla diyor. Nüzhet kim? Kardeşin mi? Hayır, hayır. Korkuyorum. Sebep yok yavrum. Bak hastane adam dolu. Yalnız bu pavyonda 10 bin insan, yüzlerce çocuk var. Bilmiyorum, fenayım. Fena şeyler düşünüyorsun. Korkuyorum. Niçin? Burada her şey var. Zil bile. Korkarsan bas, gelirler. Her taraf kapalı, her taraf kapalı. Korkuyorum. Kapalı olduğu için mi? Bilmiyorum. Bu duvarlar. Ey, of. Bir şey mi düşünüyorsun? Birini mi düşünüyorsun? Hayır, bilmiyorum. Nüzhet'i mi görmek istiyorsun? Nüzhet kim? Kardeşin mi? Nüzhet kim? Kardeşim mi? Bilmiyorum. Nüzhet kim? Bilmiyorum. Biliyorsun, biliyorsun. Haydi söyle bana. Nüzhet kim? Bayıldığın zaman onu sayıklamışsın. Beni buradan çıkarınız. Haydi, söyle yavrum. Söyle. Rahatlayacaksın. Ben bu gece burada kalamam. Söyle çıkarırım. Şimdi, şimdi. Fakat söyle. Of, ben çocuk değilim. Biliyorum ki çocuk değilsin. Dizim ağrıyor. Geçer. Demin biz pansuman yaptık. Yere düşerken çarpmışsın, kanatmışsın. Yere düşerken mi? Kim? Hiç. Dizin çok mu ağrıyor? Dizim şimdi ağrımıyor, başım ağrıyor. Başın mı? Bilmem. Bir yerim çok ağrıyor ama. Başım mı? Dizim mi? Düşün bakalım. Başım dönüyor, gözlerim kararıyor. Zararı yok. Ben buradayım. Korkma. Ha, ağla. Açılırsın. Al bunu kokla. Başını yastığa koy. Ha, aferin. Şimdi uyursun. Kapa gözlerini. Ha, ben yanındayım, korkma. Hiç yalnız kalmayacaksın. Uyu. İlk sabah koğuş uyanıyor. Sabah odama bir kadın girdi, pencereyi açtı. Kırmızı muşamba üstünde üç köşeli bir güneş parçası. Kapı açık. Sessizce faaliyet. Beyazlı kadınlar ellerinde sırıklara takılmış bezlerle muşambaları siliyorlar. Odama giren kadın dün geceki değil. Kısa boylu, başörtüyle yanaklarının yarısına ve kaşlarına kadar başını kapamış. Yüzünü görmüyorum. Hep yere bakıyor, gözlerini bir kere bile bana çevirmedi. Yerinden kaldırdığı masa onun gözünde benden daha mühim. Dikkatle işini yapıyor. Odamı sildi. Sonra başını kaldırarak bir şey isteyip istemediğimi sordu. Çıktı. Gece uyuduktan sonra ilk defa sabahleyin uyandım. Başımda hafif ağrı. Etrafımda en küçük harekete büyük bir dikkatle bakıyorum ve her şey bana çok yeni ve garip görünüyor. Hele koku. Hastane hayatı dışarıdan yalnız bir kokuyla ayrılıyor. Bu koku hastanenin ruhudur. Dehlizde insanlar çoğalıyor. Hademeler geçiyorlar. Odama bakanlar pek az. Onlarınki de tesadüfi bir baş çeviriş. İtiyadın verdiği körlükle işlerine ait şeylerden başka gözleri hiçbir şey görmüyor. Ağır ağır yürüyüp gidiyorlar. Dehlizden ilk defa bir hasta çocuğun geçtiğini gördüm. Başı benim odanın tarafına doğru eğilmiş. Boynu, omuzları yukarı kalkık yürümeyi unutmuş gibi gayri tabii adımlar atarak ve arada bir hafifçe sıçrayıp elini boynuna götürerek yürüyor. Dehlizde kalın, hakim bir ses yükseldi.
Bir insan ismi çağırdı. Bir kadın ve bir erkek koştular. İlk yüksek ses ve ilk gürültü. 4-5 kadın erkekten mürekkep bir kafile geçti. İçimde meraklar birikiyor. Her hareketin, her küçük hadisenin sebebini öğrenmek, benimle alakasının derecesini bilmek istiyorum. Bu adamlar niçin geçtiler? O çocuk nereye gidiyordu? Bu kapı niçin kapandı? Ne kapısıdır? Bu hasta arabası nereye götürülüyor? Kimin için? Odama iki erkek ve bir kadın girdi. Hiçbirini tanımıyorum. Erkekler çok ciddi. Benim odada bulunuşumla alakaları yokmuş gibi yatağıma yaklaştılar. Erkeğin biri kadına sordu. Kontrol kağıtları değişti mi? Dün gece derecesi alındı mı? Bu bağıran hasta değil mi? Bana yaklaştı ve yüzüme bakmadan koltuğumun altına derece koydu. Öteki adam Fransızca şunları söyledi. İkinci ameliyatta belki bacağı kesilecekmiş. Sinirleri çok zayıf, vücut da tehlikeli. Operatör ciğerde bir afetten korkuyor. Dereceyi koyan adam Fransızca şu cevabı verdi. Hep böyle tehlikeli hastalar gönderiyorlar. Burası morga döndü. Sonra da tahsisatı kesiyorlar. Sert bir tavırla dereceme baktı ve başucumdaki kağıda işaret etti. Sonra bana döndü. Sana 3'ten yemek yazıyorum. Sonra öğrendim ki bu hastanenin bir tabiriymiş. Çok ye, bak zayıfsın. Anladın mı? O kadar kaba, işinden bıkmış, sinirli bir soruşu vardı ki nefretimi sesimin perdesiyle hissettirerek peki dedim. Gene kağıtlara bir şeyler yazıldı. Çıkıp gittiler. Birdenbire kendimi o kadar yalnız buldum ki oda kapısında herhangi bir tanıdık yüz görüneydi. Sevinçten haykıracak, yataktan atlayacak, boynuna sarılacak ve beni buradan alıp götürmesi için yalvaracaktım. Koridorda kalabalık gittikçe artıyordu. Birkaç hasta çocuk geçti. Bitişik salonlarda hastaların mırıltıları başlıyordu. Hastanenin sessizliği kadar gürültüsü de beni korkutuyordu. Dışarıdaki bütün faaliyetin beni incitmek için hazırlık olduğu şüphesinden kendimi kurtaramıyordum. Odanın önünde her ayak sesi yaklaştıkça bana fena bir haber vereceklermiş gibi korkudan büzülüyordum. Çığlıklar saati, bağırmamayı öğreten mektep. Pansumanlar başladı. Kapının önünden hasta bakıcı kadının kucağında 7-8 yaşlarında bir çocuk geçirdiler. Koridor tenhalaştı, sesler kesildi, koğuşun bütün ruhu sindi ve bütün zekası bir tek ıstırabın üstüne eğiliyor. Keskin bir çığlık, koridorun havasında büyük bir uçurum açarak ta diplere kadar gitti. Sonra ses kesildi. Mırıltılar, hafif bir çığlıkla karışan uzun bir inilti. Gerildim ve yatağın içinde sivrildim. Bir avucumla şilteyi sıkıyorum. Kolu sarılı bir çocuk daha geçiyor. Ses yok. Bekliyorum. Korkudan elimi yüreğime bastım. Kapımda bir adam.
Bana hazırlan dedi. Bundan sonra sıra sende. Ne sırası? Bilmiyorum. Ameliyat mı? Pansuman mı? Ne yapacaklar? Bir çığlık daha koptu ve kulağımın deliğinden giren bir yıldırım gibi vücudumu korkuyla yakarak dağıttı. Birdenbire gevşeyerek çöküvermişim. Hasta bakıcılar odama girdiler. Haydi gelin dediler. Titreyerek bacağımı yataktan uzattım. Terliklerimi görüyor fakat sağlam ayağımı bile içine sokamıyor, şaşkınlıktan kaçırıyor, bir türlü giyemiyordum. Kadınlardan biri, o kadar korkma, o kadar korkma. Pansuman bu. Her gün yapılacak. Alış, diyordu. Kollarıma girdiler. Pansuman odasına girince operatörü görerek biraz ferahlıyordum. Fakat işinin ciddiyeti arasında benimle eski hastalar arasındaki farkı o kadar unuttu ki aşinalık bile etmeden yalnız tımarcıya emir verdi. Masaya yatsın. Masaya yatırdılar. Dizimi süratle çözüyorlardı. Operatör başucuma geldi. Yaraya bakarak benimle konuşuyordu. Sen dün gece neler yapmışsın? Hastahane birbirine girmiş. Burada yalnız sen misin? 6 yaşındaki çocuklar var. Fakat hastalık sinirlerini çok yormuş olacak. Bakalım. Buradaki arıza yere düşmekten. Fena zedelenmiş. Peki peki dur. Korkma. Az mı? Peki. Ha. Dur dur. Pekala. Yanındakilere emir verdi. Pansuman bana döndü. Yarın ilk ameliyatı yapacağız. Ondan sonra netice belli olur. Bugünlük bu kadar. Sonra iki küçük silleyle yanağımı okşadı. Haydi. Korkma. O kadar. Buradan bağırmamayı öğrendikten sonra çıkacaksın. Ameliyat aslında daha korkunç gölge. Öğleden sonra annem, Mithat Bey, arkadaşım geldiler. Bana uzatılan ellere bir uçurumun dibinde imişim gibi sarıldım. Bir tek cevabı saatlerce sürebilecek sualler soruyorlardı. Hiçbirine cevap veremiyordum. Yüzlerce kelimeyi teksif edebilecek bir baş hareketi, bir bakış, bir teneffüs arayarak susuyordum. Onlar hastaneye dışarıdaki hayatın karıştığı saatlerde gelmişlerdi. Bu odanın gecesini, sabahını tanımıyorlardı. Duvarlarda gölgelerin kımıldadığı, döşemelerin dinç seslerle öttüğü ve dehlizlerin canlı şekillerle kaynaştığı bu hayat ve hareket saatindeki hastane bambaşkadır. Bu dekor, benim bir gece evvelki halimi anlamak isteyenlere hiçbir şey söylemez. Onun için ben de söylemiyorum. İlk gece biraz yadırgadım diyorum hadiseleri bilmiyorlar. Akşama kadar oturdular. Sıhhatli olmak neşesini gizleyemiyorlar. Yalnız annemin arada bir gözleri dalıyor. Bizden uzaklaşmadıkça bize görünmeyen sıhhat, itiyadın verdiği hissizlikle sağlamların şuurundan kaçıp nasıl ve nereye saklanıyor?
Onu ben görüyorum çünkü benden uzak. Onu ben Mithat Bey'in kırmızı yüzünde, çelikli damarlarında, arkadaşımın otururken rahat gerilişlerinde, bacaklarını uzatışlarında, korkusuz bakan gözlerinde görüyorum. Akşama kadar oturup gittiler. Gazetelere biraz göz atarak yattım ve uyumaya çok çalıştım. Muvaffak olduğumu sabah olmadan evvel uyandığım vakit anlamıştım. Bir daha uyuyamadım. Gayet mühim bir günü şuurla karşılamak istiyorum. Bugün ameliyat olacağım. Hep titreyerek nefes alıyor ve su içiyorum. Ameliyat dakikasında korkmaktan korkuyorum. Korkunun bu en derinleşen nevi dayanılacak şey değil. Istırabın vukuundan evvel ruhta bir gölgesinden ibaret olan korku, ıstıraptan bin kat daha müthiş. Muhayyilenin ışığına yaklaştıkça ruhta uzanan, büyüyen ve aslından daha korkunç bir gölge. Sabahın ışıkları odadan içeri doldukça bütün cesaretim boşalıyor. Her ses, kapı açılıp kapanmaları, tek tük çağrışlar, mırıltılar, varlığımın en hayati köklerine işleyen bir tesirle beni kendilerine bağlıyor, çekiyor, sarsıyorlar. Gene bir sabah evvelki ziyaretler, koğuşun uyanışı, temizlik, odama giren kadın, dehlize küçük hastaların sürüklenişleri, gene seslerin, gürültülerin, hareketlerin çoğalışı, gene kapımda bir adam. Bu sefer daha erken göründü. Hazırlanınız, ilk ameliyat sizinki. Sarardığımı hissediyorum. Müthiş ağırlığı altında ruhumu deviren korkudan kurtulmak için felaketin üstüne yürümek istiyorum. Istıraptan korkmamanın tek ilacı ıstıraptır. Bu ateşi o ateş söndürür. Hasta bakıcılar girdiler. Bir şey söylemelerine meydan bırakmadan yataktan indim. Terliklerimi kolayca giydim. Fakat artık yelkenli bir gemi gibi kendimi talihin rüzgarına bırakmıştım. Akıp gidiyordum. Odamdan ameliyathaneye nasıl geçtiğimi bilmedim. Bembeyaz oda. Hamam gibi sıcak, sessiz. Kaynayan suların ince fısıltıları, kımıldayan ve kımıldamayan beyazlıklar arasında kamaşan gözler eşyanın çizgilerini seçemiyorlar. Bütün salonu çökertecek ağır bir sessizlik. Hayatın nasıl bir şey olduğunu unutturan bambaşka bir alem. Bir rüya odası, uyuşturucu koku, belki de kloroform. Herkes de geçireceğim tecrübenin ehemmiyetini hissettiren bir vazifeperverlik. Operatörün küçük işaretiyle büyük işler yapılıyor. Masaya uzatıldım, etrafımda beyazlıklar dalgalanıyor. Hiçbir seçkin şekil göremiyorum. Gözümün üstüne pamuk geliyor. Yüzümü maskeyle örttüler. Derin nefes al. Nefes borularım yandı ve şakaklarım gerilir gibi oldu. Çabuk uyumak, kaybolmak istiyorum. Kuvvetli nefes aldım. Sesler, sıcak buğular arasında halvetlere doğru uzaklaşarak eriyorlar. Kendimi son defa olarak bir an bulup kaçırıyorum. Peyami, Safa 9. Hariciye Koğuşu sesli kitabımızın devamı sonraki videomda seslendirdim. Lütfen destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğeniniz. Teşekkürler.